Evet, Ali Çınar bugün nereye geldin? Parka geldin değil mi Çınar?
Evet.
Tırmanıyor musun? Ne yapıyorsun? Hadi tırman bakalım.
Ya sallamam.
Çınar buraya kuzenleriyle birlikte oynamaya geldi.
Ya sallama beni.
Eğleniyor musun Çınar? Eğleniyorsun değil mi?
Yardım edin.
Hadi Çınar'cığım, binemedin mi anneciğim? Hadi başka bin aşkım, bin. Huu! Tut oradan, üstten tut. Oo, bravo sana ya. Oo, abi nereye çıkmış böyle? Gördün mü? Berken, hadi sen de çık. Hadi bakalım oynayın Çınar'la beraber. Oo, evet. O sana yüksek Berken'cim.
Anne bak.
Berken bak, şuna çıkabilirsin. Bu alçak, o sana göre çok yüksek.
这次我真的睡着了。
Evet anneciğim, ondan düşebilirsin. O senin boyuna göre değil. Evet, Çınar bugün kuzenleriyle, abisiyle parka geldiler. Şu an park... Ne oldu, ağzına mı vurdun? Tamam, bir şey olmaz. Hadi git oyna. Oo, Tunahan da biniyor. Hadi zıpla anneciğim, zıpla üstünde. Bak Tunahan'a bak, Ali Çınar. Oraya çıkılmaz. Düşebilirsin.
Çınar oraya çıkılmıyor.
Bak bak, Tunahan sana göstersin. Hadi Berken.
Anne Ömer'i durdurur musunuz? Düşeceğiz. Abi gel kardeşim.
Hadi bakalım, herkes oynasın. Evet Mert'cim, o seni taşır mı? <laughs> Oo, şunlara bak. Hadi Berken sen de bin. Aa, Çınar sen ne yapıyorsun ya?